Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. on beş Ağustos'ta başkent Kabil'i alarak Afganistan'da kontrolü ele alan Taliban, beklenen geçici hükümeti açıkladı. Açıklanan geçici hükümette üç isim ön plana çıkıyor. Biri başbakan seçilen Molla Muhammed Hasan Ahund, diğerleri ise İçişleri Bakanı Siraceddin Hakkani ve Savunma Bakanı Molla Yakup. Birleşmiş Milletler'in yaptırım listesinde yer alan Molla Ahund, uzun süredir Taliban'ın yirmi altı üyeli karar alma organı Rehbari Şura'ya liderlik ediyor. Taliban'ın kurucusu Molla Muhammed Ömer'le yıllarca yan yana çalışan Molla Ahund, hareketin şu anki lideri Hibetullah Ahundzade tarafından da büyük bir saygı görüyor. Bir Birleşmiş Milletler raporunda Ahund için, Molla Ömer'in yakın bir ortağı ve siyasi danışmanı ifadesi kullanmıştı. altmışlı yaşlarında olduğu tahmin edilen Ahund, bir Peştun. Ahund ayrıca, Taliban'ın doğduğu yer olan Kandahar'dan geliyor. Ahund, iki bin birde Amerika Birleşik Devletleri ile savaş başlamadan önce Afganistan'daki Taliban hükümetinde Dışişleri Bakanı olarak görev yapmıştı. Savunma Bakanlığı'na yine çekirdek kadrodan bir isim olan Molla Muhammed Yakup getirildi. otuz bir yaşındaki Molla Yakup, Taliban'ın kurucusu Molla Ömer'in oğlu ve askeri operasyonların başındaki isim. Yakup, aynı zamanda Taliban lideri Ahundzade'nin yardımcılığı görevini yürütüyor. Önceki Taliban lideri Molla Mensur'un vefatının ardından Taliban liderliğinin kendisine teklif edildiği ancak bunu yaşının genç olması ve askeri deneyiminin eksik olmasından dolayı reddettiği ifade ediliyor. Yukarıda dikkat çeken isimlerin dışında, bir de Guantanamo tayfası olarak adlandırabileceğimiz isimler var. iki bin birde Afganistan işgali sonrası Guantanamo'ya götürülen Taliban mensuplarından dört isim, iki bin yirmi birde kurulan ikinci Taliban yönetiminde yer aldı. Bu dört isim ve Molla Nebi Ömer, iki bin on dört yılında Amerika Birleşik Devletleri'li asker Bowe Bergdahl ile takas edilmişti. Bu takas tarihe Taliban Beşlisi olarak geçmişti. Bu beş Guantanamo tutuklusundan dörtünün bugün Taliban yönetimindeki pozisyonları ise şu şekilde. Bilgi ve Kültür Bakanı Molla Hayrullah Hayrha, Sınırlar ve Kavimler Bakanı Molla Nurullah Nuri, İstihbarat Genel Başkanı Abdülhak Vasik, Savunma Bakan Yardımcısı Muhammed Faz. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.